Karalayıp durdum mısra heceyi. Kucakladım ıssız yıldız geceyi. Mümkün mü unutmak güzel Ece'yi? Burcu burcu kokan gülüm gülbahar. Ötüyor uzakta gurbet kuşları. Çıkamaz olmuşuz sarp yokuşları. Nasıl da özledim o bakışları. Uzatsam tutulmaz elim gülbahar. Neden gelmez bilmem vuslat sırası. Yağlı kurşun gibi gönül yarası. Tabipler bulamaz, yoktur çarası. Başta eksik olmaz yelim gülbahar. Çilesini çektik zalim dünyanın. Taş bastın yanıktır bilirim yanın. Sızılar yüreğin, kor eder canın. İnleyerek çarpar solum gülbahar. Sevda kervanına yol bilen gider. Neyi var neyi yok uğruna adar. Sevmiş deli gönül ölene kadar. Ferhat gibi işte kulum gülbahar. Ezgarım vurgunum sözün kısası. Elinde çürüsün demir asası. Böyle katıymış aşkın yasası. Çakır dikenlidir yolum gülbahar. Çakır dikenlidir yolum gülbahar, gülbahar. Şiir Ezgar Ergün.